Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler gayet iyiyiz. Bugünkü video kaydımda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi lavabo sifonunun arkadaşlar şu görmüş olduğunuz yerden sürekli su akıyor. Vermiş aşağıya doğru. Bunun sebebi arkadaşlar suyu açtığımızda açalım. Arkadaşlar takoz contanın aşınması, deforme olması. Takoz conta arkadaşlar su sızdırıyor sürekli. Gördüğünüz gibi sürekli su sızdırıyor. Böyle bir sorunla karşılaştığınızda yapmanız gereken şey şu takoz contanın değiştirilmesi. Şimdi bu takoz contayı bir değiştirelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi takoz contayı yerine takalım. Şöyle yenisini sıkış girmesi lazım. Daha sonra da arkadaşlar gider borusunu buraya takıyoruz. Şuraya kadar girmesi lazım arkadaşlar. Ucu falan değil. Yani ileriye kadar girmesi lazım şöyle. Ki gelen su gitsin. Şuraya da bir es oluşturacağız ki lavabodan koku gelmesin. Şöyle. İçinde su kalması gerekir. İçinde kalan su da kokuyu keser. Lavabodan kötü, kötü kokunun gelmesini engeller arkadaşlar. Buna özellikle dikkat edin. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Pratik bir bilgi. Kendiniz halledebilirsiniz. İyi günlerde, güzel günlerde görüşmek üzere.